Merhaba çocuklar. Bu haftaki Türkçenin 3. dersinde gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlamı öğreneceğiz. Zaten biz bunları öğrenmiştik. Ne yapacağız? Öğrendiğimizi tekrar ederek daha da kalıcı öğrenmiş olacağız. Şimdi çocuklar bu konuyla alakalı okulistik sitesinden yardım alıyorum. Onunla birlikte bildiklerimizi daha da bir pekiştirmiş olalım. Önce bakıyorum, evet sesimiz kapalı ve konumuza devam edelim. Şimdi ne var burada? Bir sözcüğün akla gelen ilk anlamına gerçek anlam denir. Bir sözcüğün gerçek anlamı sözlükte bulunan ilk anlamıdır. Bu nedenle gerçek anlamlı sözcüklere sözlük anlamlı sözcükler de diyebiliyormuşuz. Şimdi konuyla alakalı bir örnek vermiş. Ne demiş? Bakın burada. Elbise için nokta desenli bir kumaş seçtik. Noktanın altını çizdik. Bu cümleyi görmedin sen. Nokta nedir diye soruyorum mesela, değil mi? Nokta böyle kalemin ucuyla bıraktığımız kağıt üzerindeki şekle diyelim, değil mi? Böyle bir anlam ifade edebiliriz. Şimdi bu çok küçük boyutlarda işaret, benek anlamındaki sözlük anlamıyla kullanılırsa bu nokta ne oluyor? Akla gelen ilk anlamıyla kullanılırsa gerçek anlam diyoruz. Evet. Gerçek anlamda kullanılmış bir nokta. Şimdi bakalım, bir sözcüğün sözlük anlamından tamamen uzaklaşıp başka bir sözcüğün yerine veya başka bir anlamda kullanılmasını ise mecaz anlam diyoruz. Şimdi bakın, suyun kaynama derecesi var değil mi? Su 100 derecede kaynıyor. Biz bu kaynama derecesine kaynama noktası diyoruz. Su kaynama noktasına geldiği sırada sebzeleri tencereye koydum. Kaynama noktası. Bu nokta mı var burada? Değil. Farklı bir şekilde ifade edilmiş. Yani mecaz anlamda kullanılmış. Buradaki nokta sınır, derece anlamında gelen bir kelime. Yani mecaz anlam. Şimdi ise sözlük anlamı az çok değişmiş olan bir sözcüğün bir bilim, sanat kavramına ya da bir araca ad olarak alınmasına terim anlam diyoruz. Evet, bu anlamda kullanılan sözcüklere terim anlamlı sözcükler denir. Evet, düşünün. Bilimle alakalı, derslerimizle alakalı, sanatla alakalı olan bu kelimeler ne oluyor? Terim anlam oluyor. Terim anlamlı sözcükler diyoruz. Mesela matematikte ne var? Açı var, derece var. İşte müzikte ne var? Nota var, değil mi? Bunlar terim anlamlı sözcükler oluyor.
Tamamlanmış cümlelerin sonuna nokta konur. Evet, bakın nokta. Bu Türkçe ile alakalı, Türkçe dersiyle ilgili cümlenin bittiğini anlatmak için nokta konulan küçük benekli noktalama işareti. Buradaki nokta ne oluyor? Türkçe dersiyle alakalı olduğu için terim anlamlı oluyor. Evet, gerçek anlam elbise için nokta desenli bir kumaş seçtik. Bakıyorum, mecaz anlamda su kaynama noktası değil mi? Bak buradaki benek anlamında değil. Terim anlamda ne var? Tamamlanmamış cümlelerin sonuna nokta konur Türkçe ile alakalı. Dersle ilgili nokta terim anlam. Kaynama noktası dediği için mecaz anlam. Gerçek anlam ise neydi? Sözlükteki ilk aklımıza gelen anlam oluyordu. Evet. Gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlam arasındaki fark bu şekilde çocuklar. Ve bir sonraki etkinliğimize şimdi hemen geçiyoruz. Burada ne var? Bakınız. Evet, verilen sözcüklerden gerçek anlamda kullanılan için G düğmesine, mecaz anlamda kullanılanlar için M düğmesine basınız. Şimdi ne var burada? Tatlı kelimesi. Tatlı kelimesinin cümle içerisinde iki farklı şekli görüyorsunuz. Yemekten sonra tatlı da yiyelim. Tatlı neydi? Böyle şekerimsi bir şey değil mi? İlk aklınıza gelen anlam bu. Yemekten sonra tatlı yiyelim gerçek anlamda kullanılmıştır çocuklar. Değil mi? Bakın bir de mecazi anlamındaki ifadesine. Cansu'nun çok tatlı bir kardeşi var. Evet, Cansu'nun tatlı kardeşi bu yemekteki yediğimiz tatlıdan farklı değil mi? Evet, buradaki de mecaz anlam. Şimdi ince kelimesine bakalım. Bu kadar ince düşünceli olması bazen ona zarar veriyor. Gerçek anlam mı, mecaz anlam mı? İnce. Evet, düşünün. İnce deyince böyle adam benim gibi böyle ip ince değil, değil mi? Böyle düşünürsen gerçek anlam olur. Onu da ne yapmış olduk? Bir latifeyle, bir espriyle söylemiş olduk. Bu kadar ince düşünceli, ince düşünce, adamın düşüncesi ince. Burada incecik bir düşünce mi var? Hayır. O zaman bu ne olacak? Mecaz anlam olacak. Bu ince iple salıncak kurarsanız düşeriz. Evet, ipin ince olduğunu anlatıyor. Bu sefer ne oluyor? Gerçek anlam. Bakalım bir sonraki şeyde ne var? Yine gerçek anlam ve mecaz anlam. Odanın içindeki ağır hava uykumuzu getirdi. Ağır hava. Hava öyle bir ağır ki üzerimize çöktü. Yürümekte güçlük çekiyoruz. Böyle düşünürsen olmaz değil mi? Ne yapacağız? Buradaki ağır hava mecaz anlam oluyor. Elindekiler ağırsa sana yardım edebilirim. Evet, poşetteki ağırlığı düşünün. Ağırsa bu gerçek anlamda. Bunlar sizin için çok kolay değil mi?
Öyle olduğunu ben de biliyorum ama olsun, tekrar etmekte fayda var. Kitaptaki kuru anlatım okumayı zorlaştırıyor. Kuru anlatım, kuru, kitaptaki kuru. Yani ıslak değil. Böyle mi düşüneceğiz? Hayır tabii ki. Ne olacak? Mecazi düşüneceğiz. Kuru anlatım, mecaz anlam. Çamaşırlardan kuru olanları annemle topladık. Evet, çamaşırlardan kuru, ıslak olmayan, yani gerçek anlam. Gördüğünüz gibi yine başka bir cümleye geçelim. <clears throat> Ne diyor? Gerçeklere G, mecazlara M'ye basıyoruz. Taşkın denecek kadar mutlu görünmesine şaşırdık. Taşkın. Bir de diğer cümleye bakınız. Diğer cümle ne diyor? Köydeki taşkın nedeniyle pek çok ev sular altında kaldı. Su taşkınlık yapabilir değil mi? O zaman bu gerçek anlam. Taşkın denecek kadar mutlu görünmesine şaşırdık ise ne oluyor? Taşkınlık. Bir insan taş su gibi taşabilir mi? Taşamaz. O zaman bunu mecazi anlam olarak düşüneceğiz. Şimdi gelelim oyun kelimesine. Oyun kelimesi, derslerimiz bitince parka gidip oyun oynayalım. Evet, derslerimiz bitince parka gidip oyun. Bu oyun deyince ne oluyor? Gerçek oyun değil mi? Gerçek oyun. Yani gerçek anlam dedik. Onların oyunlarına kanmadım ama öyle göründüm. Kanmadım. Onların oyunlarına kanmadım. Yani onların davranışlarına, yani mecazi bir şekilde oyun ifade etmiş. Bunu ne yapıyoruz? Mecaz anlam olarak söylüyoruz. Evet. Bir sonraki kelimeler çürük ve parmak kelimeleri. Böyle çürük iddialar. Çürük iddia. Çürük dediği nedir? Elma çürür değil mi gerçek anlamda? Ama iddia çürümez. Demek ki bunu mecaz anlam diyoruz. Doktor dişine çürük olduğunu söyleyince çok üzüldü. Evet, diş çürür. Bu gerçek anlamda kullanılmış değil mi? Bakalım, söz almak için parmak kaldırman gerekir. Parmak. Bu değil mi? Parmak. Bu işte onun parmağının olduğunu anlamalıydım. Bu farklı bir şey. Evet, söz almak için parmak kaldırmak gerekir. Bu gerçek anlam diyoruz. Bu işte onun parmağı. Bu işte onun düşüncesi, hareketleri değil mi? Bu mecazi oluyor. Bakalım bir sonraki kelimelerimize. Evet, sözcüklerin hangi anlamla ilgili terimler olduğunu bulup doğru terim kutusuna taşıyalım demiş. Portre. Portre nedir? Bir resim şekli değil mi? Bir sanatla alakalı veya bir resim dersiyle alakalı diyorsak biz bunu matematik, coğrafya, tiyatro, dil bilgisi, müzik, tıp diyor. Hangisine daha çok gider? Portre. Evet. Sizler bunu bir düşünün bakalım. Ne yapacağız? Porteyi.
Porte, porte. Evet. Ben de şu anda biraz kararsız kaldım. Acaba müzikle ilgili bir şey mi? Evet, bakın müzikle alakalıymış, değil mi? Sıfat. Sıfat ne ile ilgili? Türkçe ile, yani dil bilgisi. Senaryo, tiyatro ile alakalı olmalı. Plato, Plato nedir? Coğrafyayla ilgili bir terimdir. Evet. Enjektör. Enjektör tıpla alakalı, değil mi? Enjektör tıp. Sonra röntgeni yine tıpa koyabiliriz. Üçgeni matematiğe koyalım. Yamuk diye bir şekil vardır matematikte. Matematiğe koyalım. Dekor. Dekor tiyatroda vardır. Evet. Solfej değil mi? 1, 2, 3, 4. Mesela solfeji müziğe koyalım. Steteskop. Bu doktorların kalp atışlarını dinlediği alet. Tıpa yerleştirelim. Tümleç. Tümleç yani Türkçe ile ilgili olan, dil bilgisiyle alakalı olan bir terim anlamdır. Nota. Nota yine müzik dersiyle alakalı bir anlam. Ova kelimesi Plato'yla ilgili, coğrafyayla ilgili değil mi? Kesir matematikle alakalı. Delta ne olacak? Delta ovası var değil mi? Üçgensi yapılara delta ovası coğrafyayla ilgili. Suflör tiyatroyla alakalı ve en sonda ünlem kelimesi dil bilgisiyle alakalı bir kelime oluyor. Şimdi başka bir soruya geçelim. Ressam paletten seçtiği renklerle resmini boyayıp harikalar yarattı. Şimdi ressam neyle ilgili? Resimle ilgili. Yani şu derslerimizle alakalı, bilimle alakalı değil mi? Sanatla alakalı olan şeylere biz ne diyorduk? Terim anlam diyorduk. Resmini boyayıp harikalar yarattı. Yaratmak nedir? Bir insan bir şey yaratabilir mi? Yaratamaz. Yani bunu mecaz anlam olarak değerlendiriyoruz. Ve bir sonraki etkinliğe bakınız. Eğer yarım saat içinde gidemezsek biletlerimiz yanar. Yarım. Yarım bir bütünün yarısına deniliyor değil mi yarıma? Buradan düşünürsek acaba gerçek anlam mıdır? Yarım saat bir saatin yarısı anlamına gelir. Gerçek anlam olur. Peki biletler yanıyor mu kendiliğinden böyle ateşleyip? Yanmıyor. O zaman ne oluyor? Biletler iptal oluyor gibi düşünün. Ne oluyor bu sefer? Mecaz anlam oluyor.
Bir sonraki etkinliğimize bakalım. Bu yılki enflasyon oranlarının açıklanması bekleniyor. Enflasyon deyince paranın ne bileyim değer kaybetmesi. Yani gerçek anlamda kullanılmış değil mi? Aa, gerçeği kabul etmeden. Ha, pardon, enflasyon bilimle mi ilgili acaba? Evet, bilimle alakalıymış. Açıklanması bekleniyor. Bu yılki enflasyon oranlarının açıklanması bekleniyor. Bekliyorsak evet, ne olacak? Gerçek anlam olacak. Bakalım bir sonraki etkinliğimizde ne var? Derin bir sevgiyle bağlı olduğu torunlarına çok düşkünü. Derin bir sevgi. İnsanın sevgisi derin. Derin deyince bir suyun zemine kadar olan bir yüksekliğidir değil mi? Derin mesela. Derin deyince aklımıza o geliyor. Derin kuyu. Ama sevgi derin olmaz. Sevgi mecazi olur. Bunu mecaz yaptık. Çok düşkündü. Torunlarına çok düşkün. Düşkün olmak, onları çok sevmek, çok istemek, çok beraber olmak. Yani biz buna gerçek anlam deriz. Ve bakalım, doktorun elinde şırıngayı gören çocuğun cesareti bir anda kırıldı. Şırınga, şırınga ne oluyor? Şırınga doktorla, tıpla alakalı. Biz buna terim anlam deriz değil mi? Evet, terim anlam oluyor. Bilimle alakalı olduğu için. Cesareti bir anda kırıldı. Cesaret kırılmaz. Mecazi bir ifadedir bu. Ne yapıyoruz? Bunu da mecaz anlam yapıyoruz. Evet, buradaki konu başlıklarımız bu şekildeydi. Şimdi bakalım ne yapalım? Bir sonraki soru çözümlerimize geçmeye. Evet çocuklar, bakıyorsunuz, ne görüyorsunuz? Cümlelerde altı çizili sözcüklerin gerçek anlamda mı, mecaz anlamda mı yoksa terim anlamda mı kullanıldığını bulup işaretleyin demiş. Evet, hava karanlık olduğu için fotoğrafları flash kullanarak çektim. Flash nedir? Böyle bir fotoğraf makinesi olur daha çok. Böyle bir anda ışık parlaklığı olur değil mi? Ben bunu acaba ne yapayım? Ne yapayım? Gerçek anlam desem, gerçek anlam dersem ne oluyor? Yanlış oluyor. Ne yapacağız peki burada flash? Flash'ın acaba eş anlamlısı şimşek mi? Ya da fotoğraf makinesi bilimle mi alakalı? Ne yapıyoruz burada? Terim anlam mı yapıyoruz, mecaz anlam mı yapıyoruz? Evet, terim anlam çıkıyor. Bilimle ilgili olduğu için terim anlam. Tabii ki her kelimenin de, her şeyde tam anlamıyla hani bilemeyebiliriz. Ne yapacağız? Deneme yanılma ya da tekrar ederek de konuyu pekiştirmiş olacağız. Annem pastayı eşit olarak dörde böldü ve tabaklarımıza koydu. Evet, bölme kelimesi. Şimdi insanın aklına bölme matematikte de var değil mi? Terim anlam da oluyor. Ama bölme gerçek pratik hayatta da gerçekte de kullanıyoruz değil mi? Bölme işini dörde böldü ve tabaklarımıza koydu.
Ben buna gerçek diyorum çünkü günlük hayatta kullandığımız için oradaki iş. Tiyatroda oyun kadar kostümler ve dekor da önemlidir. Ne demiştik? Sanatla alakalı olan şeylerde terim anlam diyoruz. Geçelim bakalım. Onun hamurunda çalışkanlık var. Her işin üstesinden gelir. Onun hamurunda. Hamur, insanın hamuru yoktur. O yüzden mecaz anlam diyoruz. <clears throat> Ve bir sonraki etkinlik, adların yerine kullanılan sözcüklere zamir denir. Derslerimizle alakalı olan kelimelere ne diyoruz? Terim anlam diyoruz. Ve bir sonraki soru, söyledikleri doğruydu belki ama bazı sözleri bana çok dokundu. Sözler dokunmaz, yani mecaz anlamdır. Islak ellerinle elektrikli aletlere dokunursan çarpılırsın. Islak el, ıslak el yani su değmiş el değil mi? Yani gerçek anlam diyelim. Ve çocuklar bir Türkçe dersinin daha sonuna geldik. Biz bu derste ne gördük? Gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlam görmüştük. Gerçek anlam sözlükteki ilk anlama diyoruz. Mecaz anlam gerçek anlamı dışında kullanılmış anlama değil mi? Mesela hava ağır oldu, ağır bir koku var. Bu neydi? Mecaz anlamdı. Terim anlam ise derslerimizle alakalı, bilimle alakalı, tıpla alakalı, ne bileyim sanatla alakalı ifadelere de biz terim anlam diyorduk. Sizler ne yapacaksınız? Bunu güzel dinlediniz. İlerleyen zamanlarda da yine ara sıra dinleyerek gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlamı tekrar etmiş olursunuz. Evet, şimdi ne yapalım? Bitirelim dersimizi. Görüşmek üzere diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güle güle.